Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 14 Ekim Cuma günü saat 18.15 sıralarında meydana gelen Girizu patlamasında 41 emekçi, 41 kardeşimiz hayatını kaybettiler. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Benim için zor bir konuşma. Soma faciasından önce çıkıp Soma'da bir şeyler olabilir. Uğurladığımız madenciler son birkaç aydır çok farklı şikayetlerde bulunuyorlar demiştik. O gün o maden Türkiye'nin ve dünyanın en güvenli madenlerinden biridir cevabını almıştık. Kurulmayan komisyon faciadan 2 hafta sonra oy birliğiyle kurulmuştu. Orada Yılmaz Tunç'la beraberdik. O günden bugüne o komisyondan geriye Yılmaz Tunç, ben ve Erkan Akçay kaldık. Bugün bir daha böyle bir konuşmayı yapıyor olmak gerçekten benim için çok üzüntü verici, çok can sıkıcı. Eğer anayasa değişmeseydi burada Sayın Bakan mutlaka oturuyor olacaktı. Bugün değilse yarın ve bir siyasi denetim hakkıyla gen soru verecektik ve onu sorgulayacaktık. Rejime kasteden anayasa değişikliğinden sonra elimize kala kala hep birlikte esnettiğimiz gündem dışı konuşmada söz aldı. Bütün dünyada gündem Amasra, bu mecliste gündem dışı konuşmayla konuşabiliyoruz. Kendisi elbette ben miyim her şeyin sorumlusu diyecek? Bence değilsiniz. Benim, ben, her şeyi ben yaparım diyen var ya, sizi de atayan aslında her şeyin sorumlusu o. Ama şu anda muhataplık ilişkimiz sizinle. Siz 20 Eylül günü bu madeni ziyaret ettiniz ve şu cümleyi kurdunuz faciadan 24 gün önce. 2013'te Soma kazasının ardından aldığımız tedbirlerden sonra iş kazaları bıçak gibi kesildi. Bıçak gibi kesmekten ne anlarsınız? Sıfır. Olmayacak. Peki kaç olmuş? Mesela 6 madenci öldüyse bıçak gibi kesilmemiştir. Ya 60 öldüyse? Sayın Bakan, Soma'dan bugüne 673 madenci öldü Türkiye'de. 2 tane Soma daha oldu, 2 tane de Amasra oldu. Soma ile Amasra arasında. Ve haberinizin olmadığı ortada ki o saydığınız işler, mesela 2 maaş, 2 gün hafta tatili, onu hep beraber yaptık ama onlar 1500 madenci kaymakamlığın önünde oturup da iktidarınızı protesto ederken içlerinden seçilen 10 kişinin götürdüğü taleplere Recep Tayyip Erdoğan'ın tamam demesiyle oldu. Arkadaşların canıyla, kendi mücadeleleriyle ve birbirlerine acıları üzerinden bağlanmış namuslu bir mücadeleyle kazandılar.
Sayın Bakan, bunu hiç gördünüz mü bilmem. Altında grubunuzdan da ittifak ortağınızdan da milletvekillerinin imzası var. 131 maddede ortaklaştık. Bu Soma raporu. Ve 111 öneri var içinde. Sizin saydıklarınızın hiçbiri burada yok. Burada söylenenlerin de gerçek anlamda hiçbirisi hayata geçmemiş. Ben bunun takibini yaptım Bülent Başkan. Nasıl yapar muhalefet bunun takibini? Soma raporu yayınlandıktan bir sene sonra 56'sını birine, Süleyman Soylu'ya, o tarihte Çalışma Bakanıymış. 55'ini de Berat Albayrak'a sormuşum. Enerji Bakanıymış. Ne yaptınız bu 111 maddeyi? Tık yok. Cevap verilmeyen önergeler listesinde duruyor bunlar. Çünkü bir şey yapmadınız, yapılmadı. Size bu meclisin verdiği görevi, ödevi yerine getirmediniz. Bakın orada söylenenlerden, yani maden ayrı bir bakanlık olsundan tutun, kömür kanunu çıkarılsına, ama içinde bir sürü var. Mesela diyor ki eski imalatlarda mutlaka ölçüm cihazları olsun. Ve diyor ki havza madenciliği olsun, hepsi bir haritada olsun ve bir bütün olarak ele alınsın. Bakın o yapılsaydı ne olurdu? Yetişir yetişmez. Soma raporunun gereği Soma'dan önce yapılsaydı Soma olmazdı. Ermenek kesin olmazdı. Neden? Ermenek'te iki şey vardı. Bir eski imalat, içi su dolu ama yeraltı kadastrosu yok. İşlenmemiş ve köstebek gibi ilerlerken gidip o eski madeni patlattı da sular geldi. Hani diyor ya, benim evladım yüzme bilmez nasıl yaşayacak? O ağlayan ananın, ayağında lastik ayakkabılı babanın feryadı bu komisyonun raporu yapılsaydı olmazdı. Orada diyor ki seri havalandırma yasaklanmalıdır. Genel olarak yok ama paralel havalandırmanın seriye döndüğü bir sürü durum var. Birazdan anlatacağım. Benden duyacaksınız ama bu yarın komisyon kurulursa sonunda oraya geleceksiniz ve yüz yüze bakacağız. Şimdi şunu izah etmek isterim. Ayrıca muhalefet partilerinin ayrı ayrı karşı oyları var. Çok daha ileri önermelerimiz var. Hiçbirisi de yapılmamış. Ve şimdi gelelim. Ya ben miyim sorumlusu? Yo, üç tane söyleyeyim ben sizden önce sorumlu. Recep Tayyip Erdoğan, Berat Albayrak, Binali Yıldırım. Neden sorumlu bu beyler? Bu beyler üçlü kararnameyle Kazım Eroğlu'nu bu kurumun başına getirmekten sorumlu. Genel müdür yapmaktan sorumlu. Kim Kazım Eroğlu? Kazım Eroğlu Kozlu maden kazasında 8 işçi öldü ya. O işten 4 yıl hapis cezası almış ihmali yüzünden, kusuru yüzünden.
Sonra o ceza iyi halden kravat taktı diye 3 yıl 4 aya, sonra 28 bin lira para, 24 bin para cezasına, sonra kendisini buraya atamışsınız, maaşından taksit taksit kesmişsiniz. Ayrıca çifte de maaş bağlamışsınız. Aynı zamanda genel müdür de yapmışsınız. Şimdi o halen görevde. Ama Amasra'nın sorumlusu kim derseniz üçlü kararname. Ama bir isim söyle derseniz Recep Tayyip Erdoğan. Bu adamı oraya atayan. Şimdi Soma'da sizin ettiğiniz beylik laflar edildi burada. Hesap soracağız, takipçisi olacağız. Ha Allah var ya, siz onu bile demediniz. Partinizin sözcüleri söyledi bunu. Ama Soma'da nasıl takip ettiniz biliyor musunuz davayı? Soma'da mahkeme önce namuslu, dürüst, genç bir hakim vardı. Bütün analar ondan razı. Tir tir titriyordu karşıda sorumlular. İlk önce ona kafayı taktılar. Karara giderken davayı karara bağlamadan göya terfi ettirip İzmir'de bir mahkemeye atadılar. Yerine Elbistan'da ölenleri suçlu bulan hakim geldi. Hızla karar verdi. Verdiği karar taksir. Gitti Yargıtay'a. 12. daire dosyayı aldı. Bir bozma yazdı ki imrenirsin. Ne yazdılar biliyor musunuz? 5-0. Ya olası kast bu dosyada yoksa nerede kullanılacak demiş. Ne taksiri diyor? Olası kasıt, olası kast. 5-0 bozdular. Ne yaptınız biliyor musunuz? Davayı takip ettiniz hakikaten. Ben o mahkeme salonunda 22 blok, 74 duruşmanın tamamına gittim. Biriniz gelmediniz ama o davayı Yargıtay'da takip ettiniz. Nasıl yaptınız biliyor musunuz? O 5'inden 3'ünü alıp yerine Kenan İpek'i, bir ara bakanlığınızı dahi yaptı ara dönemde, HSK Genel Sekreteriniz Fuzuli Aydoğdu'yu, Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürünüz Mustafa Yapıcı'yı özel görevle 12'ye yolladınız. Sonra usulden çok olmadığı halde 6 ay bekleyip itiraz ettirdiniz karara savcıya. Bunlar 3'e 2 onu bozup taksir tamamdır, hepsi dışarı dediler ya. Böyle takip ettiniz duruşmayı. Ve bu gelinen noktada Soma'da cezasızlık var. Soma'dan 2 kişi cezaevinde. Namusu gibi o aileleri bila ücret gece gündüz savunan Selçuk Kozağaçlı'yla Can Atalay dışında Soma'da tutuklu yok, hükümlü yok.
Şimdi maden mühendisleri dünya kadar şikayet alıyoruz. Diyorlar ki tedbir aldık diyorlar ya, hakikaten almışlar. Ne tedbir almışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Facia olmasın diye tedbir almamışlar. Facia olunca buraya bizim kontrolümüz dışında gerçekleri ortaya çıkaracak kimse sızmasın diye almışlar. Maden mühendisleri odasının barikatları aşamadığı, AFAD tırına giremediği, ancak bizimle birlikte girdiğinde bir iki bilgi sahibi olabildiği, konuştukları herkesin tir tir titreyerek konuşmak yasak başkanım dediği bir iklim sürüyor Amasra'da. Ve örneğin o
Buyurunuz efendim.
sorumluluğu olanlardan herhangi biri o gün patlamayaydı da 41 kişi ölmeyeydi de giderken bir kişiye trafik kazasına çarpıp öldürseydi mahkeme %99,5 ölümlü kazaya sebebiyet verdiği için tutukluluk tedbirine başvuracaktı. Kardeş 41 can ölmüş ha, civciv değil. Bir tane gözaltı yok, bir tane tutuklama yok, bir görevden el çektirme yok, bir açığa alma yok. Yazıklar olsun, gelip de burada pişkinlik yapmak var. Şimdi o altı savcıya da, o denetleme kuruluna da görevinizi yapın diyorum. Ama sizde şu kadar onur varsa istifa edin diyorum. İstifa edin. Şimdi nasıl ölmemeleri gerekirken öldüklerini dinlediniz. Ben maalesef nasıl öldüklerini anlatacağım. İşte gizli plan. Madenin planı. Olayın olduğu yer. Burada bir grizu patlaması oluyor. Duman buradaki patlamanın şiddeti buradaki 5 kişiyi öldürüyor. 5 şehit burada. Sonra duman buradan çıkıp buradan gidecekken diyorlar ki nasıl olmuşsa olmuş bu patlama ve duman dönüp burada çalışan 36 işçimizi daha öldürmüş. Nasıl olmuş biliyor musunuz? Biz buraya yazdık ya beyefendi, yazdık ya. Seri havalandırma olmasın. Seri bir yerin çıkışının diğer yere havalandırmaya gitmesidir. Paralel burası ayrı havalanacak, burası ayrı. Buraya bir tane dandik kapı koymuşlar. O dandik kapı
Buyurunuz. Buyurunuz.
Liyakatsiz, ehliyetsiz ellerde dumanı bu kapı keser, bir demir kapı koymuşlar. Keser diye düşünülerek seri oldu bu demişler, tamam demişler. Girizu 20 tonluk bir vagonu 15 metre ileriye kibrit kutusu gibi atabilen bir güç. Kapı mı dayanır diyor Maden Mühendisleri Odası. Kapı mı dayanır diyor işi bilenler. Sen iki havalandırmayı kapıyla yaparsan Girizu yıkar geçer bunu yapar diyorlar. Bu burada yazıyor Sayın Bakan. Ben sizin yerinizde olsam bunu öyle kendime falan değil, bu işi bilenlere başucu kitabı yapardım. O zaman belki üzerinizde bu 41 kişinin vebali olmazdı. Şimdi sizi bu kitap da kurtarmaz. Şimdi tabii burada düzgün bir ayrım yok. Ama ne yok başka? Şu yok. Ya böyle havalandırma mı olur?
Tamamlayınız Sayın Özel.
Denetimde gidip de bu kapı olmaz diyen bir müfettiş yok. Ya seri havalandırmada kömür madenciliği mi yapılır diyen bir sendika yok. Ama sorumluluğu sendikaya yıkmayın. Oradaki sorumluluğunuz da şudur. Artık bu madende bir iş güvenliği sendikacılığı, emek alın teri sendikacılığı yerine bir yandaş sendikacılık var. Yandaşlaştırılmış, susturulmuş, ehlileştirilmiş, kullanılan bir sendikacılık var. Onun da sorumluluğu yarattığınız sendikal düzendedir. Ve Amasra'da herkesin bildiği bir şey var. O kurumda bir yere geleceksen daha çok aşağılarda AK Parti'nin ilçe binasından bir geçeceksin. Oralarda karar, oralarda tayin, oralarda terfi var. Liyakat dışında, ehliyet dışında ölüm için ne lazımsa var.
Buyurunuz.
Girizu patlasın diye bana sayıyorsunuz ya. Girizu patlasın diye oksijen lazım, metan lazım, ateş lazım. Girizu patlamasın diye sizin gibi bakanların olmaması, böyle bir cumhurbaşkanının olmaması lazım. Son sözüm şu olsun. Son sözüm. Son sözüm şu olsun. Bir yandan fıtrat diyorsunuz ya. Bir yandan kader planı diyorsunuz ya. Bakın dönüp bakacaksınız 1900 Soma gibi bir facia ne zaman olmuş?
1975 Hindistan 375 madenci. 47 yıldır Soma'dan büyük bir facia Hindistan'da bile dünyanın hiçbir yerinde yaşanmıyor. Kömür madenleri için söylüyorum. Almanya'da bir kömür madenindeki son maden
Son defa açıyorum Sayın Özel.
1946'da arkadaşlar. İngiltere'de 1973, Fransa'da 1974'ten beri kömür madeninde madenciler ölmüyor. Eğer Türkiye'de kömür madenlerinde madenciler ölüyorsa, 20 yıldır yönettiğiniz bu ülkede bakan sizken, müsteşar sizken, müfettişler sizin emrinizdeyken ve bütün madenler aslında böyle pırasa doğrar gibi yandaşlara ruhsat, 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 ruhsat doğranıp dağıtılıyorken ölen her bir madenciden, her bir madencinin yetim kalan evladından, dul kalan eşinden, gözü yaşlı anasından siz mesulsünüz. Bu vebali bu dünyada bu hesabı sizden biz, öbür dünyada Cenab-ı Allah soracak.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.